O skin'i almak için günlerdir diyoruz LoL'de, bence zamanı geldi ya. Tamam K'Sante aldı. Tam, tam Jax angle çitim. Hadi bakalım nerede benim Neo Pax Jax'ım? Oy nasıl bakıyor bana oradan. Bir tane şöyle Jax'lı böyle bir win alsak falan. Çok tatlı olmaz mı ya çitim? Benim güzel çetem. E, çıtır bir win, anladın mı? Tatlı olur ya. Grasp kaydık ya bu arada bu matchup'ta. Demolish bu. Bir delikanlı. Abi adamların pickleri niye efsane ya? Gerçi bizimki de fena değil ya. Bizimki de fena değil. Olmaz abi, bot lane izin vermez bakalım. Abi skinin güzelliğine bak. Çocukları çok Uğurum. Uğurum vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Oğlum skinin güzelliğine bak be. Jax ananın, bacının, karının. Of of of. Furkan şu boru senin deliğine girecek on bin T L. Tamam mı? Furkan. Şu boru senin deliğine girecek on bin T L. on bin T L'ye bile kabul ha Furkan. At I B A N'ımı. Tamam Furkan ama videosunu çekip YouTube'a yükleyeceğiz, tamam mı? Ha? Tamam mı Furkan? on k dolar olsa yapmam. Ben sokacağım böyle Furkan, geleceğim şu borunun üstüne böyle zeytinyağını dökeceğim böyle. Şöyle güzel bir yağlayacağım, sonra senin böyle aloe vera setup'ı yapacağız. Geleceğim böyle lak. Bu balığı nasıl tutuyorduk ya? Çetin, balığı nasıl tutuyoruz? Balığı nasıl tutuyorduk? Balığı nasıl tutuyorduk? Ha, C T R L alt del. Hadi bakalım, tamam susun, başladık Çetin. Adamın bir tane Q'sunu dodge'larsam direkt üstüne koşacağım bu arada. Evet. Lan iki olacağım. Bence o adam benim ikimi ayıkmadı daha. Biraz daha şu minyonu hızlı almam lazım. Ivern jungle. Bence gank atsa da Ivern ben kolay öleceğimi düşünmüyorum çitim ya. O yüzden buralarda biraz daha oynayabiliriz. Hadi be. Bunu yememem lazım. Şimdi mesela gidip ward atabilirim. Şöyle bırakayım ward'umu da. Lane üstümüze gelsin. Sheen base'i istiyorum ya. Sheen base'i çok kıyak olur. Ivern top'a geldi. Şimdi be Viego. Santa'ya flash atacak sandım ben. Viego da atmadı. Tamam tamam sal sal ya gerek.
Bizim çocuk ölecek bence ya. Aa, çok iyi flash attı. Ha, karşı mid gelecek, ölecek. Yine alamadık. İğrenç. Bayağı kötü ya. Çok iğrenç. Bayağı leş. Öyle yalandan tuttum ya wave'i. Belki adam hani şuradan iki üç milyon kaçırsa kârdır bize. Ha, adam direkt komple bir wave'i kaybetti mesela bunu yaptık diye ama daha tanklamak istemiyorum chatim, gerek yok. Ha, boşa canım gitmesin. Bir de minyon wave'i de çok uzakta ya, yapmama gerek yok. Hadi be. Olsun, güzel dövdük yine. Yine salaktayım. Şu an salaktayım. Grasp stacklerimi tutuyorum. Last hit atıyorum chatim. Şu an bende bir de level avantajı da var ya. Hani level avantajımı kullanıyorum şu an. Last hit ata ata ilerliyorum. Adam şuna falan Q'ya gelirse atlayacağım direkt. Güzel takas. Ulan şu şu an var ya ne dive yer ya. İyice last hit. Gelen wave'i de bekliyorum. Plate almayı deneyeceğiz. Şimdi mesela biraz daha hızlanacağız chatim. Adam vursun vallahi ya benim. Ben plate'imi alır dalgama bakarım. Adam bu wave'le uğraşırken de hemen bir erik bakalım. Aslında base'le atsam bayağı iyi olurdu ya. Keşke base atsaydım. İyi, bir tane Herald'ı şey aldık. Kafi. Alacağım ya. Gelen wave cannon wave. Ksante bence o wave'i pushlamak için bayağı uğraşacak chatim. Direkt şöyle yaptım. Şu an ben gayet güçlüyüm. Çok iyi. Çok iyi reset oldu ya. Bayağı efsane. Last hit, şu wave'i bekleyeceğiz. Last hit atıyorum ki bu wave buraya tekrar yetişsin chatim. Minyon üstünlüğüyle adama gideyim. Tekrardan plate alabileyim. Veyahut da demolish'i vurayım kuleye. Şu an ben power spike'ım. O değil. Tam iyi dedik. Direkt kötü haberler geri geldi ya. Bence bir şey olmaz ya. Adam flash atabilir bana. Burada gidip şeylere, eriklere şimdi bakabilirim ya. Şurada vardı da sanki aldılar mı onu almışlar. Gitmesek de olurmuş. Ben kesemem adamı. Uslu uslu wave'i alacağım. Uslu uslu wave'i alıp base T P yapacağım. Ivern da bu site'da. Şu an base.
Güzel, hala on beş C S'de öndeyiz. Bence lane'i çok clean oynuyorum şu an. Adamın base'ini bozmayı deneyeceğim ya. Rahatsız olsun, hem de wave'i de freezelemiş olacağım chatim. İyice bir temizleyeyim şuraları. Okey. Onun T P'si var ama sorun yok. T P'sini atmazsa da buraya hani bir wave almış olacağız. Biraz daha C S'de öne geçeceğiz. Adam T P atmadığı için. Ya da muhtemelen T P'si de o yok olabilir herifin. Çok iyi. Bir tane kanon wave'ini yedirdik mesela chatim bu freeze'de, fark ettiyseniz. Bayağı güzel. C S farkı gittikçe açılıyor. Tecrübeden açıyorum ama fark ettiyseniz C S farkını. Hani adama atıp dalıp böyle. Tamam. Devam burada böyle. Hadi be. Adam gold vermedi mi? Verdi sanki ya. Sanırım herif T P atmadı chatim. Şimdi benim bu wave'i yani her şeyimi verip pushlamam lazım. Hadi be! Ah, biliyordum böyle bir şey başıma geleceğini, biliyor musun? <laughs> Direkt base'e basacağım ya. Gerçek düşler ölüm gibi. Neyse, Divine Sunderer'ı aldık. Şu an bitti bu ya. Bu top lane bitik. Analarını s**tim yani. Adam biraz C S farkını kapayacak ama. Ulan bir minyonu bir öldürsem. Ya şu an Ivern'ın gelmesi bence hiçbir şeyi fark ettirmez ya. Dog. Ivern'ı, Ivern gelse gelse sıkıntı yaratabilirler, bilemiyorum ya. Ivern sinir bozucu bir char. Şu an last hit chatim. Şu wave'i bekliyorum. Adam acele etti. Adamın hiç tribe girmemesi lazımdı. Boş tribe girdi herif. Yalnız skin oynatıyor, farkında mısınız onu? Orianna da yürüse ya keşke. Orianna şuraya T P atsana kanka artık, ben mi söyleyeyim sana? Ayar. Güzel. O kadar da abartmasak mı ya?
Güzel, güzel, çok iyi. Bayağı efsane oldu. T P bayağı iyiydi bu arada. Zaten ben T P attım mesela, Azir buradan geliyordu zaten önceden. Benim T P'yi gördü, Azir gelmedi. Sonrasında da yine oynadık yani. Orianna da T P attı. T P iyiydi. Flash'ı vardır ya. Gayet iyi. Bayağı bir top diff koydum ama oyuna ya. Üzülerek söylüyorum da chatim. Çok büyük top diff yaptım yani oyunda. Bizim çocuk Viego helal lan sana. Muazir geliyor ha. İyi, bayağı iyi. Flash atacağım, zor tuttum kendimi yemin ediyorum. Atıyordum flash'ı. Bir tane daha vur lan ona. Hiç o shutdown'ı vermeye gerek yok ya. Hiç gerek yok yani. Benim hemen şu wave'i resetleyip güzel bir base çekmem lazım. Kalım da bitiyor. Biri mi geliyor? Neyin tribinde? Adam base'den yeni geldi. Yine kafasını kırdık salağın. Shojin ya Shojin. Net Shojin bu arada. Ulan ooo çok iyi ya. Şu an aşırı zevkli bu oyunu oynamak. İnşallah sıçmam. Skin oynat, oynatıyor. Bu abi iki yüz mitik esensi alınan Neo Pax Jax skin'i. İkon farkındasın değil mi ne kadar iyi oynadığımın? İkon. Afgan Jax. LOL ya abi, LOL harika bir oyun ya chatim. Bugün bir dışarıya çık çıkalım dedik. Nasıl yağmur, nasıl yağmur. Adama buralarda bence Q atmamam lazım. Ne oluyor ki? Bunlar beni kesebiliyor mu? Takıma bak. Ananı s*** yirmi lan o. Oğlum altıma sıçtım. Çek oyunu lan onun anasını. Bravo. Bir tane oldan soru işareti. <laughs> Atmadım ya da pink oldu.
Helal. Niye teşekkür ediyorum ki ben Viego'ya, onu anlamadım. Ne yaptı ki Viego? Sıfır ölüm bitirir miyiz? Splendor diye bir orta koridor hatırlıyor musun eskiden? Hatırlar gibiyim ya. İkom. Sen misin o? Splendor. Vallahi böyle hatırlar gibiyim ya. Olsun abim, iyiyim abim. Pardon, top eski oyuncu. Vallahi hatırlar gibiyim ya. Böyle mid mid değil ha. Top lane. Ananı şunu atacaktım, gittim bunu attım. Kuleyi öldürün ya. De bir şey alamayacağız ki. Ben bota geri gideceğim. Sing money seksisin, esmer çıkayır Mexican. Çili gibi acı ama çektiğimsin. As a cold world like let me in. Kadir ben canavar gibi. Kapılar kilitli ama mani anahtar gibi. Kafa kırık zır deli çetim. Ne yapayım ben yani? Ne gelse fiyasko. Aslo baby, vücudum tabasco. Bunun vücut lan zor göremedin seni çünkü yok sandın. Taştan. Taştan. Challenger'a kaç L P kaldı? E, iki yüz L P sonra Challenger'ız abi. Senin kalbin olmuş taştan. Hiçbir şey demeden şu red'i bir salaktan almadık mı ya çetim? Öyle salaktan bir red. Kaptan. Çaya gel götürürüm seni. Aya var mı kız senden iyisi? Haşa. Mananın anasını ya. Niye böyle yaptık? Mananın harbi anasını. Boş yere base atıyorum şu an. Ya sürekli E basmayacaksın Jax'la farm keserken özellikle çetim. Donmuş yürek bayağı tatlı olur aslında. Kostümü nasıl aldık babacım? iki yüz miti keser. Hani World Pass'i vardı ya, Pass'i bitirdik abi. Bu ara ama çok lol oynadık. Pass hızlı bitti. Farkında mısınız bilmiyorum ama Pass'i bence çok güzel hızlı bitirdik. Pass bitti, direkt aldık valla. Pass'i bitirince alabiliyorsun yani. Onu da söyleyeyim size. Şu Azir'in ölmesi lazım.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Shut down. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Enemy double kill. Your team has destroyed a turret. Dominating. An enemy has been slain.
Vur vur.
Shut down.
Bak adam ne diyor? Biggest top gap I have ever seen. Ha, gerçi o bizim çocuk. <laughs> Ben de takımdan başkası yandı sandım. Honor Jax Angle by the fucking way. Bizim çocuk yazıyormuş. Huge huge huge. Bence gayet clean bir Jax performansıydı chatim. Siz ne dersiniz ben bilmem ama yani skin'in hakkını veren bir Jax performansı değil miydi arkadaşlar? Bana deyin ki ya Uğur'um de sen de boş konuşuyorsun de. Skin'in hakkını verdim chatim. Hapishaneden yeni çıkmış L P arayan Jax Özgür Akbaşlı abisi. YouTube'a gider. Erkek adam skin'in hakkını verir. Bu nettir.